Hoş geldin sevgili ruh. Bugün birlikte çok derin bir sorunun kapısını aralayacağız. Bu dünyaya neden geldik? Yani ben kimim? Neden buradayım? Tüm bu yaşananların ardında ne var? Eğer bu soruları sen de kendine soruyorsan bil ki yalnız değilsin. Çünkü ruhlar uyandıklarında bu soruyu fısıldar. Hatırlamak için unuttuk. Her şeyin ötesinde bir yer var. Mekandan ve zamandan bağımsız. Orası senin gerçek evin. Sen orada sadece bir ışık değildin, bilinçtin, bilgiydin, özdün. Ama öz olmakla yetinemezdin. Çünkü bilginin hakikate dönüşmesi için yaşanması gerekir. Tüm ruhlar gibi sen de bir gün şu cümleyi fısıldadın. Unutmayı seçiyorum, hatırlayabilmek için. Ve böylece dünyaya yolculuğun başladı. Bu dünyada beden ruhun giysisi gibidir. Bedenle birlikte sınırlar oluşur. Zaman, mekan, acı, ayrılık, ölüm gibi kavramlar sadece bu dünyaya aittir. Ama ruh bu sınırlara rağmen buraya gelir. Çünkü büyümek sınırsızlıkta değil, sınırların içinde olur. Acıyı öğrenirsin çünkü şefkati tanımak için gereklidir. Yalnızlığı öğrenirsin çünkü birliğin değerini ancak o zaman anlarsın. Kaybetmeyi öğrenirsin çünkü hiçliğin içinde varlığı fark edersin. Ruhlar bu dünyaya rastgele gelmez. Sen bu hayata bilinçli bir seçimle geldin. Ailen tesadüf değil. Karşılaştığın insanlar ruh sözleşmelerinin birer parçası. Acılar, hastalıklar, zorluklar hepsi sana ayna tutan rehberler. Bu hayat daha önce başlayıp yarım kalan bir melodinin devamı. Sen sadece bu hayatta değil, belki onlarca, yüzlerce yaşamda deneyim topladın. Bu hayat o büyük senfoninin yeni bir bölümü. Tüm ruhsal öğretiler bir noktada birleşir. Sevgi bu dünyaya gelişimizin en büyük amacıdır. Ama bu sevgi bir romantik hayal değil. Koşulsuz kabul etmeyi, kendini sevmeyi, Yaradan'ı içte hissetmeyi öğrenmektir. Çünkü ancak sevgiyle insanlık birlik alanına yükselir. Kolektif bilinç sevgiyle genişler. Dünyaya kattığın her şefkat evrene kaydedilir.
Hayatın seni bazen yıktı değil mi? Belki çok ağladın, çok kaybettin, kırıldın. Ama sonra fark ettin. Sen aslında kırıldıkça güçlendin. Çünkü her parçalanma ruhunun yeni bir katmanını ortaya çıkardı. Bu dünya bir ceza yeri değil, bir dönüşüm alanı. Küllerinden doğmak için geldin sen. Bu videoyu izliyorsan belki de ruhun seni dürtüyor. Uyan. Artık kim olduğunu hatırlama zamanı geldi. Çünkü dünya artık eski dünya değil. Ruhlar uyanıyor. Karma bitiyor. Yeni bir bilinç doğuyor. Birlik bilinci. Bu yolculukta yalnız değilsin. Senin gibi nice ruhlar var. Birbirimizi hatırlamak için karşılaşıyoruz. Senin ışığın başkalarının uyanışı olabilir. Sevgili Can, bu dünyaya gelişin bir rastlantı değil. Sen burada olmayı seçtin. Bu zamanı, bu bedeni, bu yolu. Çünkü ruhun dedi ki, ben sevgiyi, bütünlüğü ve kendimi hatırlamayı seçiyorum. Bu dünyaya ilahi olanı insan olarak yaşamaya geldim. Ve şimdi bu sözleri duyuyorsan zamanı geldi. Hatırla. Eğer bu sözler kalbine dokunduysa bu kanal seninle aynı yolda olan ruhlar için bir alan. Abone ol, yorumlarda buluşalım. Ve unutma, sen sadece bir beden değil, sonsuz bir ruhsun. Hoşça kalın.